Para varsa babanda bütün işler yolunda. Para yoksa babanda al sen de bir Ananda, bütün mixler tavanda. Merhaba arkadaşlar, ben Mixyap.com'dan Emrah Çelik. Bugün sizlerle HiFiMan Ananda'yı inceleyeceğiz. İsmi size biraz tuhaf gelebilir ama Ananda Buda'nın kuzeni oluyor ve Buda'nın en iyi öğrencilerinden biri. HiFiMan de bu işin nirvanasındayız mesajı verebilmek için muhtemelen kulaklıkları işte Ananda, Sundara, Susvara, Arya gibi isimlendiriyor ve bence çok yakışıyor, çok da keyifli. Tabii bize biraz tuhaf gelebilir ama ismi Ananda. Yapacak bir şey yok. Bu kulaklığı bu kadar özel yapan ne var? İsterseniz onu da konuşalım. Bu kulaklığın RTIngs'te binlerce ölçüme sahip kulaklıklar arasında sahnesi en iyi kulaklıklardan biri arkadaşlar. Hatta ikinci sırada ve bu kulaklığın inanılmaz bir sahnesi var, inanılmaz detayları var ve mükemmel bir kulaklık, fiyatına göre konuşuyorum tabii. Fiyatını da aşağı yukarı indirime girdiği zaman 549 dolar alabiliyorsunuz ama etiket fiyatı 990 dolar. Ancak gerçekten sizi sound'un nirvanasına çıkarabilecek bir kaliteye sahip. Konforu gayet başarılı. Yani taktığınız zaman sizi rahatsız etmiyor, saatlerce çalışabiliyorsunuz ve korkunç seviyede bir detaya sahip. Yani beni rahatsız edebilecek <laughs> seviyede bir detaya sahip. Tabii bizim işimiz detay almak. Aslında bu kulaklık hi-fi dinleyicileri için tasarlanmış ama stüdyoda da kullanabiliyoruz ve doğru ses verdiği için mix mastering'de de çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Birazdan frekans cevabını vesaire konuşacağız. Ben size isterseniz bir teknik özelliklerinden bahsedeyim. Bazılarını ilgilendiriyor. Benim bu kafamdaki model HiFiMan Ananda Stealth versiyonu, Stealth Magnet. Yani yeni bir magnet geliştirdiler. Parantez içerisinde belirteyim. Benim bu kafamdaki V3 versiyonu, yani Ananda Stealth V3 diye geçiyor. Ve bu model sanırım 6 ay önce çıktı. Ve bunun frekans cevabı 8 Hz'den 55 kHz'e kadar çıkabiliyor. Sensitivity'si 93 dB, empedansı yani ohm'u 16 ohm ve kilosu da 398 gram. Burada gördüklerimi okuyorum. Şimdi Stealth Magnet diye bir magnet geliştirdiler. Bu bir önceki versiyonlara göre %80 daha ince bir magnete sahip. Bir amfiyle kullanmanızda fayda var ama herhangi bir ses kartıyla da doyurucu bir sese çıkabiliyor benim burada denediklerim arasında. Süper nano dedikleri bir teknoloji kullanıyorlar. Bu kulaklığın özelliği gördüğünüz gibi çok büyük kaplara sahip olması, yani kulaklık kısımlarına sahip olması. Izgarayı görüyorsunuz. Kablosu son derece rahat ve konforlu ve takıyorsunuz çift taraflı. Şimdilik kabloya ihtiyacımız yok. Çift taraflı kullanabiliyorsunuz. Aslında mevzu şu. Gördüğünüz gibi Sundara'nın headband'ini, şu gördüğünüz headband'i, kafa bandını alıp şu gördüğünüz büyük kulaklık kulakçıklara takmışlar. Görüyorsunuz yani benim kafamı kaplayabiliyor. Şöyle yandan takıp göstereyim size. Eğer görebiliyorsanız kafamı neredeyse tamamen kaplıyor ve bu da resmen kafaya bir hoparlör takıyormuşsunuz gibi bir izlenim yaratıyor arkadaşlar. Son derece rahat, dediğim gibi hiçbir problem yok ve işçiliği de bence gayet başarılı bir kulaklık. Sound olarak da beni ciddi derecede tatmin eden bir kulaklık. Gördüğünüz gibi kulak içleri hafif eğimli, yani kulağınıza taktığınızda şu açıdan bir hoparlör dinliyormuşsunuz gibi bir hale getiriyor.
O yüzden çok başarılı buldum. Yani hep merak ettiğim bir kulaklıktı. Tabii dalga geçenler oluyor, terlik gibi diyenler oluyor, mangal yaparız diyenler oluyor. Tabii <laughs> onlara aldırış etmeye gerek yok. İşin eğlenceli kısımları tabii ki onları söyleyecekler ama şu sound'u duyduktan sonra herhalde ben ne dinliyormuşum diyebilirler. Şimdi headband'inden bahsetmiştim. Headband'i Sundara'nın, bu gördüğünüz Sundara'nın, bunun da incelemesini çekeceğim. Headband ile aynı ama bu biraz daha işte küçük ve yuvarlak modeli. Tabii bunun diyafram tasarımı da bundan çok daha farklı. Arkadaşlar şimdi neden bu kulaklığı çok beğendiğimi size anlatayım. Şuradan frekans cevabını da karşıma alayım. Şimdi Sundara detay konusunda çok başarılı bir kulaklık. Bunun sahnesinin de işte RTIngs'te aldığı puan 8.3 civarı. Korkunç derecede detaylı bir kulaklıktır Sundara. Ama insan diyor ki ya bundan sonrasını ne yapacaksınız? Ne gerek var bu kadar fazla detaya diyor. Ondan sonra Ananda'yı kulağınıza takıyorsunuz ve diyorsunuz ki gerçekten inanılmaz, yani sahne olarak inanılmaz. Çünkü Sundara'da çok geniş bir sahne vardır, doyurucu bir sahne vardır ve geniş geniş dinlersiniz. Öyle kapalı kulaklıklar gibi biraz dar gelmez. Ancak Sundara'dan Ananda'ya geçtiğimizde sahne genişliyor, ses kafanızın ortasında buralarda bir yerde değil de sanki böyle etrafta sahne dinliyormuşsunuz gibi, gerçekten hoparlör dinliyormuşsunuz gibi bir sound alıyorsunuz. Ve bunun 8.3 puan olduğunu söylemiştim. Ananda'nın aldığı puan 9.1 arkadaşlar, 10 üzerinden. Pasif stage'i mükemmel bir kulaklık ve tabii ki dışarıya ses yansıtıyor vesaire. Kayıt alabileceğiniz bir kulaklık değil. Aksine mix ve mastering yapabileceğiniz bir kulaklık. Ben de herhalde bir 10 gündür ben de ve 10 gündür sürekli mix yapıyorum, master yapıyorum ve çıkan sonuçlar gerçekten çok başarılı. Beni tatmin etti ve revize almadan verdiğim işler. HiFiMan dediğim gibi hi-fi sektörüne biraz daha hitap eden işte o altın kulak tiplerin kullandığı marka ama profesyonel audioya da, yani bizim gibi profesyonel işler yapan, stüdyo işleri yapan kısımlara da girmeye çalışıyorlar. Bir kulaklık eğer iyi bir ses veriyorsa bunun hi-fi veya pro audio olmasına gerek yok. Sound tektir. İyi sound iyi sound'tur. O yüzden hi-fi'ci, procu diye ayırmaya gerek yok. Ancak bu kulaklığın tabi tuning'i Harman Target eğrisine yakın olmasına rağmen Harman Target eğrisinde o hissettiğimiz low end'in, o punch'ın, o gücün birkaç dB altında kalıyor ve vokal bölgeye de birazdan ekrana göstereceğim. Vokal bölgeyi de yumuşatmışlar arkadaşlar. Tabii ki bu rahat bir dinleme sağlıyor size. Ancak ufak bir EQ ayarıyla HiFiMan'i mükemmel bir stüdyo monitörü haline getirebiliyorsunuz. Kulaklık monitörü haline getirebiliyorsunuz. Ve bu da size gerçekten bütün o korkunç detaylarla o gücü, çünkü planar magnet bu, duymanızı sağlıyor. Şimdi teknik ölçümleri bir kenara bırakarak benim size ne duyduğumu merak ediyorsunuz çünkü. Ben aslında işte ben şöyle duyuyorum, ben böyle duyuyorum demeye girmek istemiyorum ama insanlar sürekli mesaj atıyorlar. Sen ne duyuyorsun, sen nasıl hissediyorsun, sence nasıl gibi. Ben size şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Planar magnet olmasından dolayı distortion neredeyse sıfıra yakın. Yani distortionsız bir ses alıyorsunuz. Low bölgeden, yani 10 Hz'den, 8 Hz'den, az önce söylemiştim, 8 Hz'den en üst midlere kadar, işte vokal bölgeye kadar gayet flat bir şekilde geliyor.
Ve bütün sesi net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Yeterli güce ve punch'a sahip. Ancak EQ yaptıktan sonra rahatlıkla EQ yiyebildiği için inanılmaz bir sound'a, tona sahip oluyor. Ve ben gerçekten bununla çalışmaya, dinlemeye doyamıyorum arkadaşlar. Son 10 gündür, 15 gündür yeniden bende stüdyo aşkını canlandırdı, öyle söyleyeyim. Tiz bölgeye geldiğimizde de biraz parlak bir tizlere sahip. Ancak bu tizler böyle yırtılan, rahatsız eden, o Beyerdynamic'te duyduğumuz kulağa jilet atan tizler gibi değil. Aksine parlak bir net bir şekilde duyuyorsunuz ama sizi rahatsız etmiyor. Yani kulağınıza batmayacak şekilde parlak bir tizlere sahip. Vokal bölgede dediğim gibi ufak bir yumuşatma yapmışlar. Bu da vokallerin biraz sıcak tonla çalmasını sağlıyor. Yani tam bir oturup böyle keyifle müzik dinleyeceğiniz bir kulaklık haline gelmiş. Amfiye bağladığımda o gücü aldığım zaman sound'dan, yani açabildiğim kadar açıyorum ve gümbür gümbür çalmaya başlıyor. Aynı keyfi Sundara'dan da alabiliyorsunuz tabii. Ancak dediğim gibi o sahne, o kafanızdan sound'un beyninizin içinde değil de sesin dışarıdaymış gibi, dışarıdan geliyormuş gibi inanılmaz bir sahneyle size yansımasına doyamıyorsunuz. Gerçekten insan bu tarz kulaklıklar kullanınca kıymetini anlıyor arkadaşlar. Benim biliyorsunuz Audeze LCD-X vardı bende. Focal Clear Professional vardı. Bunların hiçbirinden bu tarz bir etkiyi alamadım. Tabii ki HiFiMan gerçek anlamda o gücü size veriyor. LCD-X biraz daha kuvvetli, oturaklı bir kulaklık gibi gelebilir. Ancak o sahne gerçekten onda bunun kadar geniş değil ve dar. O planar magnetle dinamik kulaklıklar arasındaki fark da şöyle bir şey arkadaşlar. Mesela dinamik kulaklık dinlediğinizde dinamikte kick vurur ve çekilir. Kick vurur ve çekilir. Yani kısa atımlar olur. Ancak planar magnetlerde o atımlar biraz daha uzundur. Kuyruğu biraz daha uzun gelir, sanki böyle kompreslemişsiniz gibi çalar. Ancak aslında dinamik kulaklıklar sizi daha fazla kompres kullanmaya, elinizi biraz ağırlaştıran, yani elinizin ayarını biraz kaçırmanıza sebep olan bir sound'a sahip. Ancak planar magnetlerde o kuyruğu zaten duyduğunuz için kompresleme yöntemleriniz veya limitleme yöntemleriniz biraz daha hafifleyebiliyor. Çünkü o tatmini alıyorsunuz ve sizi daha doğru yönlendiriyor. Ben o yüzden planar magnet kulaklık kullanmayı öneriyorum, teşvik ediyorum. Tabii bunlar bütçe meselesi. HiFiMan alacaksanız 6000 dolarlık kulaklığı da var. Bundan daha fazlasına niye ihtiyacınız olur bilemiyorum. Onları da çok pahalı kulaklıklar dinlediğim zaman, yani nasıl diyeyim size, böyle %2, %3'lük bir fark oluşuyor. Ancak o aradaki farkı verecek, işte o 5000 dolar farkı, 4000 dolar farkı verecek seviyeye de beni tatmin etmiyor diyebilirim. Bu işi ciddi yapıyorsanız, sadece kulaklıkla çalışmak istiyorsanız, ben şimdi size Sundara'yı da tanıtacağım. Steven Slate, VSX'i de tanıtacağım. Yani kulaklıkla mixing, mastering profesyonel seviyede iş yapmanız için bunlar biraz, biraz yatırım olarak görmeniz gereken kısımlar arkadaşlar. Ama evde prodüksiyon yapan, kendi mixingini yapan vesaire bir tarzda çalışıyorsanız çok fazla belki para harcamanıza gerek yok. Ama insan da şöyle düşünüyor, yani bu dünyaya geldik gidiyoruz, ölmeden önce şu keyfi, şu tadı, şu sound'u almak istiyorsunuz. Ben de öyle düşündüm ve o yüzden böyle farklı farklı kulaklıklarım var arkadaşlar. 5-6 çeşit kulaklığım var. Umarım bu anlattıklarım size yardımcı olmuştur. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yani planar magnet üst seviye high-end bir kulaklık alacaksanız Ananda'dan başlamanızı öneririm.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.